Sisteme bir soğutma ekipmanı girerken bu sefer mekanik sistemlerden soğutma kısmını seçiyoruz. Gördüğünüz gibi zone tipi otomatikman geldi. Zone kullanım tipi artık kullanılmadığı için burada çıkmıyor. Isı geri kazanımı ile sorularımız başlıyor. Isı geri kazanımımızın olmadığını burada düşünelim. Kondansörümüz burada hava soğutmalı bir kondansör olsun düşünelim. Ee, bir klima gireceğiz mesela. Soğutmanın taşınma yöntemi burada D X soğutmalı ve, e, direkt yerinde soğutularak yapılan bir şey olduğu, yani klimayı tarif ettiğimizi düşünüyoruz. R yüz otuz dört A bir gaz tipimiz var. D X soğutma tipi olarak burada split klimamızı seçiyoruz. Kapasite kontrolü de tek zone on-off kontrol yaptığını varsayıyoruz. Bu durumda ben klimamın detayını da buraya girdiğim anda artık bir klima sistemde devrede. Bunlardan istediğim kadar girip bunu her birini bir odayla, dolayısıyla da küçük küçük girdiğimiz için her birini bir zonla eşleştirerek, e, odalardaki, e, klima ihtiyacını karşıladığımı belirtebilirim. Veya bir merkezi soğutma sistemi, daha büyük bir bina için, bir ofis için mesela bir merkezi soğutma sistemi, çillerli bir ya da fan coil'li bir soğutma sistemi düşünüp yine burada <clears throat> sisteme dahil edebilirim.